İyi günler kankalar. Tarih 4 Nisan 2023 Salı, 17. Şu an doların satış fiyatı 19 TL 23 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 99 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1231 TL 86 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 24 TL 2 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 91 kuruş. Platinin satış fiyatı 620 TL 75 kuruş. Çeyrek altın 2035 TL 61 kuruş. Yarım altın 4071 TL 21 kuruş. Tam altının fiyatı 8142 TL 42 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 8293 TL 62 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN. BIST 100'ün fiyatı 4876,95. BIST Sinai 7967,82. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 553.348 TL. Ethereum'un fiyatı 36.646 TL. Avax'ın fiyatı 339 TL 37 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 64 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 55 kuruş. Ripple'ın fiyatı 9 TL 85 kuruş. Cardano'nun fiyatı 7 TL 73 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 39.150 TL. Maker'ın fiyatı 13.330 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 19 TL 20 kuruş, satış fiyatı 19 TL 23 kuruş, Euro'nun alış fiyatı 20 TL 96 kuruş, satış fiyatı 21 TL, Sterlinin alış fiyatı 23 TL 92 kuruş, satış fiyatı 24 TL 4 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 26,54 artışla DOGETRY 1 TL 94 kuruş 6,77 artışla CRVTRY 19 TL 42 kuruş 5,83 artışla SKLTRY 82 kuruş 4,8 artışla SHIBTRY 0 TL 4,74 artışla CHZTRY 2 TL 45 kuruş 4,12 artışla BATTRY 5,44 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Bayburt 13,23, Bursa 15,02, İzmir 15,97, Erzincan 16,15, Antalya 19,33, Balıkesir 12,98, Diyarbakır 20,99, Tokat 16,33, Çorum 18,46, Uşak 14,65, Trabzon 16,05, Konya 17,71, Afyonkarahisar 10,74, Artvin 19,04, Adana 28,01, Osmaniye 25,56, Tunceli 16,95, Karabük 19,24, Aksaray 19,28, Denizli 17,85, Yozgat 18,5, Ağrı Çarşamba kapalı 14,21, Perşembe parçalı bulutlu 11,5, Cuma hafif yağmur 9,36, Sivas Çarşamba hafif yağmur 12,34, Perşembe hafif yağmur 10,45, Cuma hafif yağmur 6,69, Tekirdağ Çarşamba orta şiddetli yağmur 7,56, Perşembe kapalı 9,96, Cuma parçalı bulutlu 9,92, Muğla Çarşamba hafif yağmur 11,3, Perşembe hafif yağmur 6,98, Cuma hafif yağmur 11,92, Trabzon Çarşamba hafif yağmur 13,25, Perşembe orta şiddetli yağmur 7,77, Cuma hafif yağmur 10,05, Kırklareli Çarşamba hafif yağmur 7,4, Perşembe kapalı 11,15, Cuma hafif yağmur 10,38, Bartın Çarşamba hafif yağmur 5,84, Perşembe hafif yağmur 7,98, Cuma orta şiddetli yağmur 3,51, Diyarbakır Çarşamba açık 19,69, Perşembe parçalı az bulutlu 17,48, Cuma hafif yağmur 16,18, Tunceli Çarşamba hafif yağmur 16,89, Perşembe orta şiddetli yağmur 12,14, Cuma orta şiddetli yağmur 5,99. Edirne Çarşamba hafif yağmur 6,64. Perşembe kapalı 12,63. Cuma kapalı 12,41. Adana Çarşamba hafif yağmur 17,44. Perşembe hafif yağmur 19,32. Cuma hafif yağmur 15,7. Çanakkale Çarşamba hafif yağmur 8,26. Perşembe hafif yağmur 8,98. Cuma hafif yağmur 9,58. Şırnak Çarşamba az bulutlu 15,72. Perşembe açık 12,91. Cuma hafif yağmur 13,39. Çankırı Çarşamba hafif yağmur 10,13. Perşembe hafif yağmur 7,93. Cuma hafif yağmur 1,62. Amasya Çarşamba hafif yağmur 17,35. Perşembe hafif yağmur 12,79. Cuma orta şiddetli yağmur 10,98. Elazığ Çarşamba parçalı az bulutlu 17,08. Perşembe hafif yağmur 12,5. Cuma orta şiddetli yağmur 5,25. Kayseri Çarşamba hafif yağmur 15,4. Perşembe hafif yağmur 14,14. Cuma hafif yağmur 9,84. Mersin Çarşamba hafif yağmur 18,09. Perşembe hafif yağmur 18,0. Cuma hafif yağmur 15,92. Nevşehir Çarşamba hafif yağmur 13,05. Perşembe parçalı bulutlu 12,53. Cuma hafif yağmur 8,62. Kars Çarşamba kapalı 13,13. Perşembe hafif yağmur 11,4. Cuma hafif yağmur 10,09. Çorum Çarşamba hafif yağmur 12,35. Perşembe hafif yağmur 12,51. Cuma hafif yağmur 6,38. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. MSB. Irak'ın kuzeyinde iki terörist etkisiz hale getirildi. Gazeteci Şaban Arslan için Sabah gazetesi önünde. Tören Kadir Şeker'in kurtardığı kadının iki kuzeni de uyuşturucuyla yakalandı. Dünya saatlerine baktığımızda Asya, Kuala alt çizgi Lumpur 4 Nisan 2023 22:11. Indian, Antananarivo 4 Nisan 2023 17:11. Europe, Rome 4 Nisan 2023 16:11.
Antarktika, Dumont d'Urville 5 Nisan 2023 00:11. Amerika, Thule 4 Nisan 2023 11:11. Atlantik, Madeira 4 Nisan 2023 15:11. Asya, Kostanay 4 Nisan 2023 20:11. Europe, Amsterdam 4 Nisan 2023 16:11. Indian, Kerguelen 4 Nisan 2023 19:11. Europe, Tolin 4 Nisan 2023 17:11. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 21.305, motorin 20.42, gaz 18.64. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep olaylara yaklaşımınızın içe dönük olması ile beraber olayları olduğundan farklı yerlere götürüp yanlış anlayabilme ihtimaliniz de var. Dengeyi iyi kurmalısınız. Aslan işle alakalı fırsatların getiri ve götürülerini iyi hesaplayacak şekilde düşünmeniz gerekmekte. Çok fazla fırsat ve kariyer planlamalarına ve desteğe maruz kalabilirsiniz. Balık sosyal olmayı tercih etmeyeceğiniz içe dönük bir gün geçirebilirsiniz. Partnerinize gösterdiğiniz ilgisizlik dikkat çekebilir, geçici bazı problemler baş gösterebilir. Başak fevri davranmanız partnerinizi kırmanıza sebebiyet verebilir. Kusurlarınızı görmezden gelmek yerine onları çözmek için gerekli çalışmalara başlamalısınız. Boğa aşk hayatınızda tecrübeli ve yol gösterici davranabilirsiniz. Beklentilerinizi net bir şekilde ortaya koyabilir. Olgunca ve anlayışlı bir şekilde devam edebilirsiniz. Kova bugünlerde kendinizi üşengeç hissedebilirsiniz. Aldığınız kararların arkasında durmak zor olabilir ancak yine de bilmeniz gereken cesaretin size iyi geleceği. Koç yaşadığınız problemleri çözmek için planlı olmayı tercih edebilirsiniz. Öz disiplini kendinizde hissetmek için daha çok çaba göstermeniz gerekebilir. Oğlak bugünlerde hesapladığınız gibi gitmeyen işler sizi hayli yorabilir. Hayatınıza dair fırsatları kaçırmadığınızdan emin olmak için üzerine düşünmek isteyebilirsiniz. Terazi zorlandığınız konularda kendinizi verimli hissedebilmek için limitleri zorlayabilirsiniz. Cesaretinizle takdir toplayabilir. İş ve özel yaşamınızda saygı kazanabilirsiniz. Yay aşk hayatınızda gösterdiğiniz toleransların sizi yorduğunu hissedebilirsiniz. Bir şeyi bitirmek ya da başlatmak için yapacağınız aksiyonu almak için uygun bir dönem.
Yengeç ikili ilişkiler hususunda karşı cinse açık bir tablo çizebilirsiniz. Tanışmak, arkadaş olmak ve bir şeyler yaşamak gibi konulara sıcak bakmayı tercih edebilirsiniz. İkizler kendinizi iyi hissedeceğiniz bir ortam yaratmak için çaba gösterebilirsiniz. Etrafınızdakilerin size ayak uydurmasını beklemek yerine olayları akışa bırakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.